Aa, bu arada bir tane daha yapabiliyorum ben ondan. İki tane filtrem varmış. Çok iyi. Clean water. Boş. Bunu köpeğe vereyim. Burada yer açıldı. Şunları da kayıya atalım. Hah, iki tane yer bulduk. Şurayı lootlamaya devam. Burada bayağı loot var. Domuza dikkat edelim. Yeter. Domuz nerede? Domuz gitmiş galiba. Şunları alayım yerim. Dur geldi. Allah. Hayvan döne döne hop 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 hop. Hayvan hakikaten kaya kaya geliyor ya. Tamam, bir şey demedik. Şunları da yiyeyim bari. Gaz bombası yapabilirim. Hatta durun ya, deneyeyim bakalım. Domuzu öldürürsem ne olur ki? Dur bakalım. Gaz bombasını yapmak için ne gerekiyordu? Sumak gerekiyordu. Sumağı nereye bıraktım ben? Sumak kayıkta. Hadi dur deneyeyim ya. Dur, gaz bombasını bir deneyelim arkadaşlar. Madem şuradan sumağı çantaya alalım. Bir tane de tinder yapmamız lazım. Cattail'dan yapılıyormuş. Yapalım. Şimdi o ateşi yakalım. O gaz bombasını yapalım bakalım neye benzeyecek ilk defa. Şu ateşi yak. Light. Bence de öldürmüyordur ya. Belki bayıltıyordur mesela. Aha, gaz bombası. Yap bakalım ne olacak. Bu arada yapılmamış neler var? Aa, sumak çayı diye bir şey varmış. İki tane sumak bir de temiz su aldığımız zaman sumak çayı diye bir şey oluyormuş. Ne işe yaradığını yapınca göreceğiz. Bear Hide Hat. Ayıyı ben nereden bulacağım da öldüreceğim? O biraz zor. Bir de şurada bir kit daha gösteriyor. Bakalım o neymiş? Yapamadığımız... Oho! Metal çekiç var. Spear Trap dediği bir tane yemek, bir tane de o Devil's Trumpet ile yaptığımız zaman bunu hayvanın önüne atıyoruz galiba. Tamam, ayıyı bununla bayıltıyoruz belki de.
Ondan sonra da derisini alıyoruz. Sonlarını kıyafet yapıyoruz. Bayağı zor bir işmiş. Aa, bir dakika. Şapka yapılabiliyor. Ama ben dikiş setimi kıyafet için harcamam ya. Ok yay yapsana. Okum yayım var. Yay nerede? Yay burada. Ok yapamıyorum galiba. Bakayım. Yapamıyorum çünkü şey lazım. Tüy lazım. Ne oldu? Yine ne buldun? Abi ondan almayacağım artık. Ya ben bu adayı bitirdim ya. Gidiyorum buradan. Gaz bombasını ayı kurt görürsem kullanacağım. Şu an üstümde zaten. Jar of... O ne ya? O neymiş? Aa evet, bu kovuyormuş. Bunu yere koyuyoruz herhalde. Sonra da hayvanlar gelmiyor yanımıza. Belki öyle bir olayı vardır. Öldürmez tabii ya. Buradan devam. Yollar kapalı. Aynen, yola devam. Böyle. Allah. Bu tabii endless bir mod olduğu için bu bayağı ben oynadıkça gidecek herhalde. Aha, yeni bir yer buldum. Dur oraya bir gideyim bakayım. Malzemeleri görmüş olurum. Aslında bir dakika, sağdaki yer başka bir şey. Ah, çarpmaya iyiydi ya. Yine çarptım. Dur bakayım. Buradan oraya gidiliyordur belki. Önce şuraya uğrayayım. Çekiliş 15.000'de var Jackie. Şimdi Marine'yi kullanalım bakalım. Repair yapılabiliyormuş. Şunlar için ne lazım? Onu buldum. Hardware ve framework diyor. Onları bulamadım. Onlar nasıl yapılıyor ya? Dur bakayım. Onların bir frame yapabiliyorum aslında. Dur bir daha bakayım. Framework yapabiliyorum. Hardware bulsam motor da yapabiliyormuşum. Oha, ocak yapabiliyoruz. Oha, kayıkta da uyuyabiliyoruz. Stok yerini büyütüyormuşuz. Aa, su da topluyor. Oha, bayağı güzel şeyler varmış ya. Ama bunların işi şey, ne oldu? Bunlar zor. En az isteyen bu. Tabii ki az isteyecek sadece. O zaman framework yapayım ya, yapılıyorsa. Nerede o? Frame yapabiliyoruz. Framework nasıl yapıyoruz bakayım. Framework. Hardware var. Framework dediği frame zaten. Dur yapayım ya ondan. Raft frame. Yap bakalım. İyi geceler Fenerli YT.
Oldu değil mi? Tamam, onu da kayıya atacağım. Bunu kayıya atsa 3 tane var. Multi-raft diyeyim. Bir daha şuraya gideyim bakayım gözükecek mi orada? Evet, bir tek hardware kaldı. Onu da nasıl yapacağım? Bakalım ne malzeme istiyor hardware için. Hardware nereye gitti? Ha. Ha, bir tane nuts and bolts bulmuştuk. Bir tane daha lazım. Aa, gaz buldum. Gazı alabiliyor muyum? Nasıl boş şeyim yok ya? Boş. Ha, birine bomba yaptık ki. Temiz suyum var, corn'um var. Tamam, artık gidebiliriz. Valla ne yaşadım ya. Valla iyi iyi direndim yani. Ölmek bilmedi karakter. Şimdi sağdaki yere gideceğim. Heh. Bir de buraya bakalım. Aa, upgrade şeyleri varmış. Workbench varmış bir de. Aa, bir dakika, burası güzel. Önce şu sapling'i alayım. Şunu da alayım. Sen de gel. Ne buldun orada? Oraya gitmem ben. Dur bakayım. Yukka. Yukka bulduk. Hayvan değer var mı? Var. Aloe buldum ya yine. Bunu köpeğe ver. Suyu da köpeğe ver. Yukkayı alalım. Bakalım buradan ne malzeme çıkacak ya. Belki de upgrade edebilirim yani şeyi. Eyvah, ıslandı. Kalacak yer var mı? Kalacak yer. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Aferin. Bu ne? Workbench. Buna ne gerek var ki? Workbench bana ne sağlıyor? Aa, daha az malzemeye yapılıyormuş. Galiba. Dur bakayım. Evet, daha az malzeme kullanılarak bir şeyler yapabiliyoruz. Yalnız benim kalacak yere ihtiyacım var şu anda. Kız ıslanıyor. Aha, buldum vallahi. Dur dur. İçeri gir. Lootla bakalım. Fishing line. Tamam. Bir de burada uyuduk muydu? Mis gibi olur. Ya hakikaten bayağı iyi hayatta kaldım yani. Hiçbir başıma bir şey gelmiyor. Oh, temizledik burayı da. Search. Aha. Vallahi buldum aradığım şeyi. Şunun cattail'ları yiyemiyorum. Şu corn yiyeyim ya. Yer açılsın. Şimdi o malzemelerden... Aa, bir dakika. Bir de çekiç lazım.
Leather kit. Ondan da yapabiliyormuşuz. Raft hardware. Ondan da yapabiliyormuşuz. Ama şu an bence yapamıyorum onu. Bakayım. Raft hardware için Stone Hammer lazım. Diğeri neydi? Repair patch değil. Bir şey daha açıldı ya. Hah. Leather kit. Deri kiti. Bununla ne yapabiliyoruz ki? Bunu yapmayacağım ya. Stone Hammer yapabiliyor muyum? Ona bakayım. Stone Hammer. Aa, yapabiliyorum. Dur önce Stone Hammer yapamıyorum. Yer yok. Bir şey yere atalım. Neyi? Sapling'i. Tuzu. Sapling değil. Tamam, bunların hepsini yere atalım. Eyvah. Tek tek basacağız. Vallahi 10 tane şeyi yere bıraktım. Önce Stone Hammer yapıyorum. Tamam. Raft Hardware. Raft Hardware. Yap. Bunu da yap. Vallahi oldu. Yer de açık. Yere bıraktığımın hepsini alsan 10 tane aldın değil mi? Aa, çok güzel. Tamam. Sen niye avlıyorsun ya? Ha, bu da var. Dur, o da var. Şuradan ne çıkacak? Aha, yine malzeme buldu. Abi çok doldu üstüm ya. Şunları köpeğe verelim. Al onu. Bu arabadan da malzeme çıkacak. Nuts and bolts. Hadi bakalım. Neyi bırakacağım ki? Dur. Şunu yiyelim. Şunu köpeğe verelim. Onu da biz alalım. Ha. Hakikaten şey zormuş. Loot yani o kadar yerim daraldı ki. Loot yönetimi. Şimdi burada benim yapabileceğim bir şey kaldı mı? Raft Hardware yapabiliyorum hala. Yapayım mı bir tane daha? Repair Patch neydi ya? Dur bakayım, Repair Patch'i neyde kullanıyorduk? Craft için Snare geç, Stonehammer onu da geç. Ama buna gerek yok. Tamamım ya. Ben bir yerde daha şey bulursam eğer, yer bulursam upgrade edeyim ya şu şeyi artık. Tekneyi. Ben gamepad'le oynuyorum da şeyle oynanıyor. Dur. Raft storage, raft bir şey. Nerede o?
Onlar açıldı. Ama buraya eklenmedi galiba. Dur bakayım. Onları şeyde yine tamir yerine marinaya gidersek orada yapacağız. Güzel. Oraya geri dönebilir miyim diye denemeye çalışıyorum da 50 metre varmış. Oraya yok. Ha, oraya dönüş yok artık. Hatta orayı da soldaki yerleri de kaçırdık. Yola devam. İyi, en azından güneş doğuyor. Hava açık.
These roads never end till they reach the water.
Yavaş yavaş gidelim.
Lending it out, sons and daughters, when you find your way, drifting your state, you take the mess you made.
Ah! Nasıl çarptım ya? Susadı kızcağız.
I don't care where
Oha bayağı. Ay! Allah! Abi slalom yapıyorum şu anda ya. Dağıttık valla.
all we are is
Tamam. Aha marina. O marina değil mi? O marina ikonuydu. Dur oraya gideyim de. Yo, ne o ikonu ya? Dur bakayım burası neymiş?
roads never end they reach the water, lending it out, mothers and fathers, you are not alone, fruits in the flesh and
Gaz varmış. Workbench, kumaş, hardware. Allah Allah. Yeni bir yer buldum. Cattail, cattail, cattail. Al abi. Al al. Onları yiyebiliyor muyduk? 10 tane varsa yiyeceğim direkt. Nerede? Cattail 50 açlık veriyor. Ye hepsini ya. Cattail dolu. Tekne yaptım hepsini. Bayağı da upgrade parçam olmuş. Hatta dur bakayım. Koyabiliyorsam koyayım onları şeye, tekneye. Şunları bunu da at. Ha, dolu. Bakayım yer var mı başka bir şey için. Vallahi yer yok. Tamam. Teşekkürler Karma TV. Şunları toplayalım yine. Oo, ben susamışım ya. Susamışım ve su kaynağım yok. Dur bakalım. Aa yo, burada var. Şunu iç. İçtiğin gibi de doldur. Sonra onu da tekrar buna gönder. Su yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz. Devam. Şu cattail'ları toplayalım yine. Yiyeceğiz. Vallahi iyi çıktı. Bunların hepsi 5 olsa 10 tane yediğinizde 50 açlık veriyor. Su biraz daha zor. Temiz su bulmak zor diye bir şey yok çünkü. Çok nadiren Çeşme falan geliyor. Aa, bu nasıl bir yermiş ya? Bomboş buralar. Şu arkadan dolaşayım. Bayağı boş. Domuz falan çıkmıyor Allah'tan. Bak yine bir şey buldum. Ha. Ya bir şapur şupur bir ses var. Sanki yine bir yerde kurt var da bir şey yiyor. Dur bakayım. Haşur huşur ediyor çünkü. Oyun hayatta kalma oyunu. Aa, şey buldum. Neyi bırakacağım? Neyi bırakacağım? Neyi bırakacağım? Bir dakika, benim eldivenim yokmuş hiç. Eldiven alacağım da niye bırakacağım? Şu old lumber bırakayım. Onu alma. Şu arabadaki ne al? Heh. Insulated gloves. Onu hemen giy. Aynen. 2 puan şey verdi. Soğuktan koruyormuş. Şimdi bunu da al. Çok güzel. Cattail. Onu artık gerek yok ya. Şu ne ya? Aa, kurtmuş. Aa. Hayır. Eyvah. Ya hayret bir şey ya. Abi yani benim dikiş şeyim vardı. Nerede o? Bir dakika, vardı ya bir tane. Dikiş setim yok muydu? Ha, şurada. Abi kurtmuş ya. Gaz bombası ama bayıltır yani. Ben orada onu öldüremedikten sonra bir şeyi yok. Ama denenebilir ya. Dur bakayım, orada mı hala? Burada. Aa ya. Hayda. Eyvah. Eyvah eyvah. Bu sefer galiba evet, bir tane şey lazım. Hemen hemen gidiyoruz. Ya ben bombayı attım da bombayı görmediğim açıya attım ve patladıysa da görünmüyor yani. Derhal bir balıkçı şeyi bulmam lazım benim. Yürü abi, yürü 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 yürü. Aslında kilisede olabiliyor sanki o işler. Olabilir mi? Dur bakayım.
Ya arkadaş. Aa, medical supplies dedi. Buradan belki çıkabilir. Şurayı arayalım. O değil. Buradan bir tane iğneye ihtiyacım var ya. Çok şey istemiyorum. Boş çıktı bu da. Orada yatacak yer var. Oralarda boş. Ya hayvan vurdu direkt. İki vurdu. Aa, yine kurt ya. Aa, hayır. Hayır, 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 hayır. Karga da var. Hayır, iki tane kurt var. Oğlum. Ayda. Ay yani hakikaten bir de ıslanıyorum şu anda. Oo, üşümeye de başladı. Ne oldu ya? Ne oldu? Bayıldı. Bayıldı, kendine geldi. Çok aç. Yuka yiyemez ama. Eyvah. Eyvah. Hem üşüyor hem ölüyor. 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 Öldü mü? Öldü. Aa, öldü. Ya öldü kız ya. Hipotermiyadan öldü. Hipotermi. Hayret bir şey ya. İnanamıyorum kızı kaybettiğime. Yani kızımız dondu gitti öldü ya. İyi geceler Panther. Yani öleceğini işte orada kurtu biraz geç fark edip yaralandık. Şeyi basamadan. Karreva aynen. Kız hem üşüdü. Hay Allah ya. Ne güzel gidiyorduk şurada 2 saate yakın şeyi yaşatmıştım kızı ya. Tüh. Bak, aha bu benim rekorummuş. 11 gün. Bu başladığım yerse bayağı bayağı gitmişim. Dur bakayım. Bak şuradan başladık.
Onu göstermesi güzelmiş. İlk defa böyle ölüyorum oyunda. Yani bir sebeple ölüyorum. Dur bakayım. Heh, şuradan bakayım. Şuradan başlamışız. Çok güzel gitmişiz. Şuraya uğramışım. Şuraya uğramışım. Şurada hemen iki yer. Çok güzel. Burada bir yaralanmışım. Sonra kendine gelmiş kız. Nehirde devam et, devam et. Buralara uğramışız. Çok güzel. Burada yine bir şey. Hastalanmıştık. Penisilin kullanmıştık. Yine yaralanmışız. Ama burada hemen toparlamışım. Biraz kaçıp orada kendine gelmiş karakter. Burada yaralandık. Tekrar iyileşmişim. Çok güzel. İşte burada önce yaralandık. Sonra bir daha yaralandık. Burada bir niyeyse bir kendine gelmiş. O neyden dolayı ki? Ha, bayıldı, ayıldı. Sonra dondu kız ve en sonunda kızımız bir güzel, güzel değil yani, öldü. 11 gün hayatta kalmışım. 8.6 milde ilerlemişim. Ve bu da resmen en uzun oyun sürem oldu. Rekor diyor.